Finaliyle seni ters köşe yapabilecek tam sekiz tane kaliteli film önerisi geliyor. Bu listedeki filmlerin tamamını bu kanalın takipçilerinin mutlaka seyretmesi gerektiğini düşünüyorum. Dün yayınladığım listede eski tarihli filmlere yer vermiştim. Bu listedeki filmlerin iki tanesi dışında tamamı iki bin on sekiz ve sonrasına ait. Şimdi hazırsan eğer sürpriz sonlu filmler listesi geliyor. Bu arada bu listedeki filmler hakkında ne düşündüğünü yorumlarda lütfen benimle ve herkesle paylaş. Ne düşündüğünü öğrenmek benim için büyük bir zevk. Başlıyoruz. Knives Out zaten senaryo itibariyle izleyicileri ters köşe yapmaya odaklanmış bir film. Polisiye roman yazarı seksen beş yaşındaki bir adam evinde ölü bulunuyor. Bu bir cinayet miydi? Zeki bir dedektif işte bu olayı araştırmak üzere malikaneye gidiyor. Aksi ispatlanana kadar tüm aile bireyleri ve evde yaşayanlar tabii ki şüpheli durumundadır. Web sitemde bu filmin kısa bir tanıtımını yapmıştım. Orada yazdığım şu cümle aslında senaryoyu özetliyor bence. Gördüğüne inanma, duyduğuna güvenme. Mükemmel oyuncular, mükemmel oyunculuk ve eğlenceli bir film. İzlemediysen kaçırma. The Perfection sadece finaliyle değil, finale kadar da seni birkaç kez sağlam ters köşe yapabilecek bir film. Ben beğenerek seyretmiştim. Zaten Allison Williams'ın oyunculuğunu her zaman çok beğeniyorum. Bu filmde de çok iyiydi. Filmin konusuna gelirsek, Charlotte küçüklüğünden beri inanılmaz bir müzik yeteneğine sahip birisi. Ancak annesi hastalanınca müzik okulunu bırakmak zorunda kalıyor. Tam on yıl boyunca annesine bakan bu müzik yeteneği, müzik dehasının yolu tekrar eski müzik okuluna düşüyor. İşte orada müzik okulunun şu an için en yetenekli öğrencisi olan Lizzie ile tanışıyor. The Perfection seyrettikten sonra asla pişman olmayacağın filmlerden bir tanesi. Eğer seyretmediysen bu filmi de kaçırmamanı öneriyorum. Her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. yirmi beşinci kare üzerinde bu filmin tam on dokuz dakikalık bir inceleme videosu yer alıyor. İnceleme videolarımın uzunluğu her zaman filmin kalitesi ve benim o filmi ne kadar beğendiğimle doğru orantılı oluyor. Bu filmin aslında çok sade bir konusu var. Genç bir kadın yeni erkek arkadaşının ailesiyle tanışmak için onunla beraber onların yaşadığı çiftliğe doğru gidiyor. Bu filmde baştan sona kadar hem de bitmek bilmeyen, sonu gelmeyen diyaloglar yer alıyor. Eğer aksiyon ve heyecan arıyorsan bu film senin için doğru adres değil. Ama gizem, bilinmezlik ve metafor ağırlıklı bir yapım ve bunlarla beraber tabii ki hafif dozda gerilim ve romantizm barındıran bir film arıyorsan, böyle filmleri seviyorsan bu filmi kaçırma diyorum. Bu filmin sadece sonu değil, tamamı sürprizler barındırıyor. Tabii finali seyrettikten sonra tüm filmi en baştan bir kez daha düşünmek zorundasın. Bunun başka yolu yok. Bu türü sevenlerin kaçırmaması gereken çok tatlı bir film bence.
Tabii sürpriz son deyince bu listeye Hereditary'yi almamak olmazdı. Bu yirmi beşinci kare üzerinde on sekiz dakikalık bir inceleme videosu bulunan bir korku gerilim filmi. İnceleme videosuna Hereditary son yılların en başarılı korku ve gerilim filmlerinden bir tanesi diye başlamıştım. Bu film bu övgüyü sonuna kadar hak ediyor. Bu filmde akıl hastası annesi vefat ettikten sonra kocası ve çocuklarıyla beraber ölen annesinin yasını tutan bir kadını seyrediyoruz. Filmin konusu hakkında bu kadar bilgi vermek istiyorum. Çünkü söyleyeceğim her şey spoiler olacak. Korku, gerilim ve tabii ki sürpriz son seviyorsan bu filmi mutlaka seyret diyorum. Yine bu kanal üzerinde incelemesi bulunan bir filmdeyiz. I Am Mother. Avustralya yapımı bu film hem bilim kurgu sevenlere, hem gizem severlere, hem de sürpriz son isteyenlere hitap ediyor. Yeryüzünde insan nesli tamamen tükenmiştir. Genç bir kız, çocuk da diyebiliriz, son derece modern bir araştırma merkezi ya da tesisinde yapay zekası son derece gelişmiş bir robot tarafından eğitilmektedir. Her şey yolunda giderken bir gün tesislerin kapısına bir insan geliyor. Ve tüm gerçekler, o genç kızın yapay zekası gelişmiş robottan öğrendiği tüm gerçekler belki de yeniden yapılanmaya başlayacaktır. Güzel film, güzel bir final. Kaçırma diyorum. Bu filmle alakalı en başta şunu söylemem gerekiyor bence. Avusturya yapımı bu filmin finali farklı okumalara açık. Bu senaryonun farklı farklı yerlerine serpiştirilmiş parçaları birleştirerek bir sonuca varman gereken filmlerden bir tanesi. Ben bu filmin finalini nasıl okuduğumu, nasıl gördüğümü sinema sayfam nokta com üzerinde yayınladığım bir yazıda paylaşmıştım. Peki nedir bu filmin konusu? Bu filmde bir yüz değişimi ameliyatından sonra yüzünde sargılar bulunan bir anneyi ve onunla beraber aynı evde yaşayan ikiz çocukları seyrediyoruz. Bu ikiz çocuklar annelerinde bazı tuhaflıklar olduğunu düşünüyor ve onu tanımakta zorlanıyorlar. Gizem sevenlerin ve sürpriz son isteyenlerin mutlaka seyretmesi gereken bir yapım bu. Yine bir Güney Kore filmindeyiz. Forgotten. Bu film unutulmuş anlamına geliyor Türkçe'de. Güney Kore sinemasının hangi filmi sürpriz sonlu değil ki? Bu filmde anne, baba ve ayrıca iki tane çocuktan oluşan bir aileyi seyrediyoruz. Bu aile filmin hemen başlarında yeni bir eve taşınıyor. Onlar eve taşındıktan bir süre sonra bu iki çocuktan bir tanesi, büyük olanı, bir gece vakti kaçırılıyor. Polisin çocuğa ulaşma, çocuğu bulma çabaları ve ailenin gayretleri bir sonuç vermiyor. Çocuk bulunamıyor. Bu çocuk tam on dokuz gün sonra birdenbire kendi kendine eve geri dönüyor. Ama ne kendisini kaçıranları hatırlamaktadır ne de nerede bulunduğunu. Bu filmin finalinde her şey net olarak anlaşılıyor ama finalin kendisi zaten seyircileri ters köşe yapmayı başarıyor. Bu film için şöyle bir uyarı yaptıktan sonra son filme, son öneriye geçmek istiyorum. Evinizde geceleri uyanan ve evden çıkan birisi varsa ve hele hele o kişi bu yaptığını inkar ediyorsa, bunu yaptığını inkar ediyorsa o zaman dikkatli olun derim.
Son olarak seni bir Brezilya filmine götürmek istiyorum. Kurt Kapıda. Finali de, senaryosu da, oyunculukları da etkili ve güzel bir film. Şimdi sana bir anne ve babanın çocuklarıyla alakalı en büyük korkularından bir tanesi nedir diye sorsam ne cevap verirsin? Hiç şüphesiz ki vereceğin cevaplar arasında çocuklarının kaçırılması yanıtı yer alacaktır. İşte bu filmde bir çift başlarına gelebilecek en korkunç olaylardan bir tanesiyle yüzleşiyor. Çocukları birdenbire gizemli bir şekilde ortadan kayboluyor. Bunun sonrasındaysa ucu yalanlara, aşklara ve karanlıklara çıkan bir yol yer alıyor. Bu filmi izlersen pişman olmazsın. Filmin sonu da kendisi gibi, senaryosu gibi güzel ve ters köşe yapıcı. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendine iyi bak.